Seni arıyorum kalabalık caddelerde. Tanımadığım insanlar geçiyor, sen yoksun. Perişan hayallerimin başladığı yerde sana sesleniyorum. Duyuyor musun? Beyaz güller açtı bahçelerde sevdiğin. Yok karanfil, baygın kokulu çiçek. Gel yalnızlık bahçeme, beyazlar giyin. Anladım ki bu ömür sensiz geçmeyecek. Odamı süsleyen ellerini uzat. Hazzından dile gelsin bastığın halı. Açılsın sevincinden perdeler kat kat. Işık ve ateş senin için yanmalı. Sonra çevir düğmesini radyonun. Sevdiğin musiki dolsun odama. Dinle şarkısını büyük koronun. Beni düşün, beni düşün, ağlama. İçimden bir ses diyor ki sabret. Sonu gelecek bu yalnızlığın. Bütün aynalar gülecek elbet. Açılacak kapılar ansızın. Yalnız sen varsın beyaz gülüm. Evde, bahçede ve sokakta. Bir Eylül akşamı gördüğüm o beyaz hayaldesin uzakta. Yakınsın yalnızlık kadar. Uzaksın yakınmış gibi. Sensiz yaşadığım yıllar bu kadar, bu kadar güzel değildi. Yeter. Yeter, gel artık yeter. Karanfiller açtı gel. Kış bahçesinde güller, beyaz, beyaz güller açtı gel.